Çipet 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 yali ya şak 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 spit. O Arnavut Şevket'in gençliğini biliyorum ben. Çok yaşadı rahmetli, Allah bayağı bir ömür verdi ona, doksanlarda kaybettik kendisini. Hünerli kuş şunu yapardı o adam. Romanya'dan Kasım ayında geldi. Gidiyor Akdeniz'e. Romanya'da oranın tarla kuşu, çintesi, oranın bülbülü, oranın leyleği farklı dilde öterler. Aynı insanların şivesi gibi. Bu kuş kendi repertuarını onları alır. Dişiye kendini beğendirmek için hep erkekleri öter. Taklit ederek kendi repertuarını daha güzel hale getirir. Sakar'ın namesi belli. Çipet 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 yali ya şak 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 spit. Bitti. Ahi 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 aniya bunlar. Ama şimdi bunun içine bir anda böyle yapıyor hayvan. Çipet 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 çipet. Vjjj, bir flora yapıyor araya. Bin liraysa on bin lira oluyor. Vayık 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 vay vayık. Bir de bülbül koydu mu içine?
Bitti.
Tabii şimdi o kuş işte, o kuş alfa kuş.
Uy.
Dişi onu gördüğün zaman hemen onunla çiftleşmek istiyor dişi saka. Çünkü diyor ki benim bebeğimin de bundan olsun diyor. Çünkü o çok yetenekli. Ben de çok yetenekliyim. Bir faydasını göremedim o anlamda.
Ama, ama ben bak şimdi ağzımdan al.
<laughs>
Bak sen
Bende ne sesler var. Daha kafa karıştırıyorum. Kız diyor ay kafam şişti yeter kendin gibi konuş lütfen artık falan.